Tamam. Başlıyoruz o zaman hazırsak. Evet, Zamanın Kapıları ikinci sezon hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve Şükrü Bey sizden başlayalım. Lafı çok fazla uzatmadan ikinci sezonda bizleri neler bekliyor? Söz sizde efendim.
Vallahi biz ikinci sezona sonradan dahil olan ekipten ben. O yüzden aslında sözü başta Esra ile Birkan'a mı bıraksak diye.
Olur.
Ben nacizane.
Daha tatlı olabilir. Daha da bu proje.
Lütfen ya.
<laughs>
<laughs> Peki tamam.
İki lan iki.
Ya Zamanın Kapıları her zaman gizem unsurunun çok ön planda olduğu ve o yüzden zaten sürekli olan bir iş. Ve ikinci sezonda da aynı şekilde devam ediyor. Dediğim gibi ben sonradan dahil oldum. Ve zaten hani herkes benim çok yakın arkadaşım. Ve normalde ikinci sezonda her zaman böyle bir, yani sonradan dahil olan oyuncular için bir gerginlik, bir tedirginlik olur. Benim açımdan böyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Ve zaten ilk sezonda izlediğiniz o tat, o lezzet ikinci sezonda inşallah bizim de biraz katkımız olmuştur. Çok güzel bir yerlere gidiyor. O yüzden bence çok güzel bir proje oldu.
Nasıl bir karakteri canlandıracaksınız ikinci sezonda dahil olduktan sonra?
Var ya, o kadar spoiler vermeden nasıl konuşacağımı bilmiyorum. Biraz sürprizli bir karakter. 4-5 tane karakteri var aynı anda. <laughs> Biraz o yüzden benim için daha önce hiç oynamadığım ve benim oyunculuğum açısından da bir meydan okuma olan benim için zor ve aynı zamanda çok eğlenceli bir karakterdi. Dediğim gibi yani çok sürpriz bir karakter. Şu an söylersem bozacağım. Yani etrafında dolaşmaya çalışıyorum, geveliyorum. O yüzden <laughs> kusuruma bakma ne olursun.
O zaman yeni sezonda başlayan bir diğer isimle devam edelim. Daha sonrasında tabii ki de projenin mimarlarına tabii ki de döneceğiz. Elif Hanım hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu sezonda siz de görmüş olacağız. Nasıl bir karakteri canlandırıyorsunuz? Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Mikrofonlara yakın konuşursan
Yakın
Ve birazcık
çok
konuşayım.
daha yüksek
İlk
sevinirim.
sesle.
başta merhaba, hoş geldiniz. Yani canlandığım karakter ikinci sezonda yeni giriş yapıyor. Gizemli, güçlü olmaya çalışan bir karakter ama kadınlığını kullanarak her şeyi elde edebilen birini canlandırıyorum.
Bu hayatta elde edemediğiniz bir şey oldu mu bugüne kadar?
Oh.
<laughs> Ya ben karaktere göre daha çekingenim.
<laughs> Çat. <laughs>
Çok, evet, kesinlikle yani.
Daha çekingen bir karakter.
Sena gibi istediğimin peşine koşamıyorum. Yani o kadar gösteremiyorum. Daha gizli yaparım.
Projenin tabii ki de mimarlarına da tabii ki de dönmek. <laughs> Kimse duymaz ve bilmez mi? Öyle bitirelim o zaman. Gizli bir şekilde yani. Kimse duymaz ve bilmez diyorsunuz yani tamamıyla.
Yani daha gizli bir şekilde istediğim şeyin peşinde koşarım. Öyle diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Birkan Bey, efendim sizle devam etmek istiyoruz. Birinci sezondan sonra ikinci sezonla birlikte büyük bir başarı. Mikrofonlara doğru birazcık da yüksek sesle alırsak da çok tatlı olur.
Ben geçtim sonra ben.
Yani.
Evet.
Ee,
Evet, çok güzel bir birinci sezon geçirdik. Seyirciden de oldukça fazla iyi geri dönüş aldık. Aynı zamanda yurt dışında da MENA bölgesinde de oldukça fazla ilgi gördü işimiz. Bu sezonda gittikçe güçlenerek yeni başta Şükrü olmak üzere oldukça güçlü bir kasla tekrar ikinci sezona başladık. Güzel, sürükleyici, oldukça gizemli ve aslında birinci sezonda donelerini verdiğimiz birçok gizemin çözüldüğü, oldukça güçlü karakterlerin savaşı haline gelen bir ikinci sezon izleyeceğiz. Heyecanlıyız. Bugün yayına girdi ilk bölümümüz. Umarım seyirci de beğenir. Biz yine çok keyif alarak çalıştık hep birlikte.
Evet.
Oldukça güzel bir ekip kurduk çok şükür. Bayağı keyifli bir set ortamımız vardı. Bakalım, umarım bunun geri dönüşü seyirciye de yansır bu güzellik. Umarım severler.
Sette unutamadığınız bir an var mıydı yaşamış olduğunuz aklınızda olan? Şimdi gülümsediniz ama.
Ya çok var. Biz gerçekten birbirini oldukça seven insanlardan kurulu bir ekibiz ve zaman zaman çok eğleniyoruz. Yani yerini bulduğumuzda eğlenceli anların tadını çıkarıyoruz. Çok fazla var yani, spesifik bir an söyleyemem size ama yani geçen kamera arkaları geldi görüntüler işte.
İnanılmaz, evet.
Orada bir sahne çekiyorduk. Esra'nın beni köşeye sıkıştırdığı, böyle bayağı bir birinin kim olduğunu öğrenmeye çalıştığı bir sahne var. Orada o kadar komik bir andı ki sanki böyle gerçekten magazin muhabirleri tarafından <laughs> sıkıştırılıyormuş gibi.
İzlediğinizde fark edersiniz onu.
Bayağı bir gülmüştük orada. Zaten onun şakasını da yapmıştık kendi aramızda.
Esra Hanım, nasıl bir sıkıştırma oldu? Biz merak ettik. Sizden duyalım. Sıkıştıran taraf siz misiniz özellikle?
<laughs> Kendisini işte sorguladığım sahnelerden biriydi. Orada ona sürekli ard arda soru soruyorum. Artık en son dayanamadı ve sahneyi çekemeyeceğini düşündü bir anda. Dedi ki nasıl soru soruyorsun? Magazin muhabiri gibisin hani. Dedim nasıl sorayım? Başka türlü soramam. Öyle bir anda ama gerçekten çok güldük. Kamera arkasını zaten yükleyecekler muhtemelen. Siz de görürsünüz.
Özel hayatınızda peki çok sorguladığınız bir an oldu mu hiç? Birilerini mesela merak ettiğiniz şeyleri sorar mısınız sürekli? Soru bombardımanı gelir mi?
Merak ettiğim şeyleri sorarım ama öyle o tarz Nevra gibi bir kız değilim.
O tarz bir şey yoktur.
Yok hayır.
Sizler neler söylemek istersiniz projenin ikinci sezonu ile ilgili?
İlk sezon çok sevildi. Yani herkesten çok güzel geri dönüşler aldık. İkinci sezon ilk sezondan çok daha iyi. Ben seyircinin daha çok seveceğine inanıyorum. Çok keyifli çalışan bir ekibiz. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Umarım gelecek sezonlarda da anlatacak hikayelerimiz olur ama gerçekten bu sezon çok güzel oldu.
Biz de merakla bekliyoruz tabii ki de İbrahim Bey.
Teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Buyurun İbrahim.
Sözü size bırakalım.
Ben tamam. <laughs> Valla yani arkadaşlarıma ekleyeceğim çok bir şey yok. İkinci sezon ilk sezondan biraz daha <clears throat> yüksek aksiyona sahip diyebilirim en fazla. Onun dışında gerçekten çok çalışması keyifli bir ekip. Başta yönetmenimiz Yunus Ozan Korkut, sonra da yapım şirketimiz bayağı bizi konforlu hissettirdiler. Dolayısıyla da iyi bir iş çıktığını düşünüyoruz.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Meral Hanım, efendim.
Rica ederim. Meral Hanım, sizi böyle alacağım.
Buyurun efendim, anneanneciğim buyurun.
Evet.
Benim diyecek hiçbir şeyim yok çünkü ben geldim ve gittim. <laughs> Aa, o ne biçim?
Biraz
Bunu oynadım ben. Öyle değil bu. <laughs> Hiçbir şeye inanmayayım bu dünyada. Hele her yerde. Her şey yalan.
unutulmaz.
Ben çok büyük yalancıyım. Zamana uyuyorum. Zamanın ruhuna uyuyorum.
Devir ve zaman yalancılık zamanı mı efendim?
Allah geldi arkalardan.
Yani siz cevaplayın onu.
Devam edin.
Peki efendim, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Set çekimleri nasıl geçti? Neler yaşandı?
Hayırlı olsun, çok güzel geçti. Sağ olsun ekip muhteşem. Beni bayağı el üstünde tuttular, korudular. Güzel kız da çok güzel baktı bana.
Aa, Meral ablacığım.
Bu beyefendiyle tanışmadık biz.
Ama oynuyorum ben de bak.
Öyleymiş. Teşekkür ediyorum hocama.
Buradan da hocamıza söz verelim. Efendim güzel bir proje.
Hocam buyurun.
Abi ben hiç
Hocam.
Ama mikrofon burada.
Lütfen
bana sormasan
Oradan
hocam.
olmaz mı?
duyulmaz. Gel.
Hocam gelin lütfen.
Abi okey.
Buyurun hocam, buyurun.
Buyurun.
Evet hocam, neler söylemek istersiniz? İkinci sezon büyük bir başarı. Sürekli çok fazla izlenen iki bölümde yayınlandı. Güzel bir proje. Tabii ki de mimarların en başında siz geliyorsunuz. Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Vallahi çok diyecek bir şey yok. Biz çok birbirini seven bir ekibiz. Çok güzel bir iş çıkardık. Çok eğlendik. Sonuçta güzel oldu diye düşünüyorum. Çünkü ikinci sezonu yaptılar. Galiba iyi olmasa yapmazlardı. <laughs> Düşünüyorum sevilmese. Çok keyifliydi yani. Ne diyebilirim bilmiyorum ben.
Setin en eğlencelisi kimdi size göre? En çok böyle güldüren vesaire.
En çok gülen Birkan yani. Çok güldüren, güldüren de Birkan yani gerçekten.
Ve güldüren. Sahne içinde, sahne dışında.
Birkan. Şükrü'yle çok güldüğümüz zamanlar oldu. Yani biz çok gülen bir ekiptik açıkçası. Çok defa kayıt kesintilerimiz oldu gülmekten. Birkan'ın 7-8 defası vardı.
Çok tatlı geçmiş çekimler.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diye tekrardan Enes Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler. Evet.
Evet.
Vallahi söylenmesi gereken her şey söylendi.
Enes gel.
O kadar güzel şeyler söylediler ki herkes çok haklı.
Gel lütfen.
Birinci sezondan sonra ekip olarak ve hikaye olarak birbirimizi çok özlemiştik. Acısını da ikinci sezondan çıkarttık. Bol kahkahalı, dinamik, aksiyonlu bir sezon oldu. Tadını çıkartarak, eğlenerek çektik ve bitirdik. Umarım herkes beğenir.
Evet, Şükrü Bey, sizleri de alabilir
Herkese çok teşekkürler tekrar.
Sizi tekrardan alsak efendim, özellikle bu projede dans var mı diye bir soralım öncelikle.
miyim?
Hayda.
<laughs>
Bu projede dans yok.
Efendim tatiliniz çok güzel geçti. Tatildeki danslarınız da konuşuldu. Hemen onu bir sormak istiyoruz. Daha sonrasında da bir Melisa Yanık'ta aşk haberleri çıktı. Doğru mudur değil midir? İlk açıklamayı da sizden almış olalım. <laughs>
Çok evet. Valla arkadaşlar benim buralar keyfim çok yerinde. O yüzden sürekli dans ediyorum. Sürekli <laughs> yüksek sesli müzikler dinliyorum. Keyfim çok yerinde. Size de aynısını tavsiye ederim.
Biz de aynısını yapıyoruz.
Bence mutluluk bir seçimdir. O yüzden bunu seçelim. Onun dışında özel hayatımla ilgili biliyorsunuz hiçbir şekilde açıklama yapmıyorum. Ama bu aralar bol bol gülüyorum. Ve dediğiniz gibi dans ediyorum.
Biz yanlışlık olmasın diye, kafalar karışmasın diye soruyoruz aslında efendim, aşk var mı yok mu diye.
İşte ve ben de her zamanki gibi hiçbir açıklama yapmıyorum.
<laughs> Gene kafalarda.
Serdar. Evet.